Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Alper. Bugün size sizlerle birlikte Geo Geo GeoGuessr'de seksen bir tane ili bulmaya çalışacağız. Umarım seksen birde seksen bir yapabilirim. Hazırsanız Aksaray'dan başlayalım. Aksaray, Kastamonu, Kırşehir, Şekertaş, evet burasıydı. Burdur, Kocaeli. Aa, or-, orada var ya. Ee, evet, burada Adapazarı'nda yaşayanlara selam olsun. Dayım da zaten orada. Umarım, umarım bu, bu videoyu izlemez. Neyse, devam edelim. Tekirdağ, Bayburt, Artvin, Bitlis. Bitlis zaten Van Gölü'ne benziyor. Samsun, Malatya, Kayısı Cenneti, İstanbul, Düzce, Muğla. E şu an aklım hala Adapazarı'nda kaldı ya. Sakarya'da kaldı. Kayseri, Sakarya, evet çıktı. Iğdır. Iğdır'ın da bu arada üç tane ülkeye komşusu var. Kuzeyde Ermenistan, güneyde İran, doğuda da Azerbaycan'ın Nahçıvan bölgesi. Çanakkale, Balıkesir, Tunceli, Kars, Şırnak, Elazığ, orası Erzincan'dı, Manisa, Ordu, şura, Ankara, Rize, Diyarbakır. Hangi Bakır? Diyarbakır. Gaziantep. Hangi Antep? Gaziantep. İzmir, Karabük, Konya, büyük yer, Mardin, Niğde otobanı hatta, Aydın, Sivas, Çorum. Çorum, Çorum, Çorum. Çorum hangisi ya? Şura. Niye Çorum'u çok düşündüm? Sinop, Bilecik. Bu arada Bilecik'in de dört tane bölgeye komşusu var. Ege'ye, Marmara'ya, Karadeniz'e ve İç Anadolu'ya. Kütahya, Porsuk. Aa, Eskişehir tıkladım. Elim kaydı yanlışlıkla. Neyse, devam. Bursa, Isparta. Ya arkadaşlar ben bunu bayağıdır o, o, oynuyorum. Yani hep yani full ediyorum da şimdi vi-, videoda galiba heyecanlandım mı ya? İki tane yanlışım çıktı. Gümüşhane, Amasya, Maraş, Bolu, Kırklareli, Zonguldak, Kilis, Yozgat, şurası, Uşak, Erzurum, Muş, Bingöl, Yalova, Trabzon, benim memleket, Adana, Adıyaman, aynı zaten Kıbrıs'a benziyor, Tokat, Batman, Nevşehir, Nevşehir şurası, Hatay en, en güneyde zaten, hangi Urfa? Şanlıurfa, Siirt, Osmaniye, Eskişehir, Ağrı, Arkadaşlar ben iyisi bundan sonra bir el daha atayım. Bu sefer seksen birde seksen bir yapmaya çalışacağım. Çünkü ben genelde bu oyunda hep seksen birde seksen bir yapıyorum da galiba videoda heyecan geldi. Karaman, Mersin, Edirne, Bartın şurası, Hakkari ve Denizli. seksen birde yetmiş dokuz tane birlik. Arkadaşlar ben iyisi bir el daha atayım. Yoksa içim rahat etmez. Yeniden başlat diyelim, hadi bakalım. Afyon Karaçay. Bu sefer seksen birde seksen bir edeceğim arkadaşlar. Şu anda bayağı odaklandım. Trabzon benim memleket. Sinop. Bir bakalım. Antalya. Tunceli. Mersin. Hatay. En güneyde Bayburt. Şurası. Van. Kastamonu. Amasya. Şurası. Ağrı. Batman. Ankara başkent. Manisa, İzmir'in dibi. Balıkesir. Denizli. Erzurum. Bahadır Hoca'nın memleketi Kocaeli. Şimdi karıştırmayalım. Buydu, evet buydu. Ordu, Kütahya Porselen, Osmaniye, şu ufacık yer. İstanbul, Diyarbakır, hangi Bakır? Diyarbakır, Şırnak, Tokat, Tokat, Tokat'ımı yersin derler. Antep, hangi Antep? Gaziantep, şurası Samsun, Yozgat, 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 şurası. Bartın, e, burasıydı evet, orası, burası şeydi, Düzce'ydi. Bolu, Çorum, Çanakkale, Uşak, Bursa, Adana, Adana evet burası. Adıyaman zaten aynı Kıbrıs'a benziyor demiştik. Kırıkkale burası. Elazığ burası. Bitlis Van Gölü'ne benziyor. Muğla, Çankırı, Kayseri, Maraş burası. Karabük içte kaldı. Konya en büyük ilimiz. Karaman, Gümüşhane, Tekirdağ, Çorlu, Ardahan burası aynen. Kırşehir, Eşet Ertaş, Iğdır'ın üç tane ülkeye sınırı var. Giresun, Erzincan, Aydın, Rize, Fındık, Kırklareli. İkisi zaten çok karışıyor birbirine. Kırıkkale ve Kırklareli. Kars, Artvin, Şanlıurfa, Mardin, Nevşehir. Şura Aksaray, bura neydi? Galiba buraydı. Evet. Edirne, Zonguldak. Evet. Siirt, Kilis, Bingöl. Aksaray burasıydı. Bilecik. Dört tane bölgeye komşusu var. İzmir, Düzce, Isparta, Yalova, Hakkari, Niğde, Burdur, Muş ve Sivas. seksen birde seksen bir. Evet. İlkinde seksen birde yetmiş dokuz yaptım. Koca, Kocaeli yerine Adapazarı'na bastım. Diğerinde de yanlış hatırlamıyorsam Kütahya yerine Eskişehir'e mi bastım? Ya da Eskişehir yerine Kütahya bastım. Tam hatır, hatırlamıyorum. O, o illerde yaşayan izleye, izleyiciye de selam olsun. Daha hata etmeyeceğimi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu, bu videonun da bu kadardı. Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olabilir ve videoyu beğenerekten bana destek olabilirsiniz. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.